elli birinci bölgede herhangi bir U F O ya da dünya dışına ait bir aracın teknolojisine tanık oldun mu?
Kesinlikle hayır. elli birinci bölgede dünya dışına ait hiçbir teknoloji ya da araca asla rastlamadım. S dördün ayrı olmasının sebebi zaten buydu. elli birinci bölgede çalışanlar S dörde giriş iznine sahip değillerdi.
S dört tesislerinde ne kadar süre çalıştın ve ne zaman işe alındın?
Ne zaman işe alındım? Sanıyorum bin dokuz yüz seksen dokuzun başlarıydı. Sadece altı ya da yedi ay çalıştım ve zaten belli aralıklarla gidiyordum.
Peki çalışmaya nasıl gidip geliyordun, bize anlatır mısın?
Görevli olduğum zamanlar Las Vegas'taki McCarran Uluslararası Havalimanı'nda A G N G Special Projects binası vardı. Gitmem gerektiğinde arabamla bu binaya gidiyordum. Aracımı park ettikten sonra havalimanından uçağa biniyor, Groom Lake'e uçuyor ve uçaktan indikten sonra da otobüsle S dört bölgesine götürülüyordum. S dört tesisleri Papoose Dry Göl yatağının hemen yanı başında yer alıyor. S dört toplamda dokuz hangardan oluşuyor. Hangarlar belli bir açıda eğimli kapılara sahip. Hangarların arka kısmında sıradan giriş kısımları bulunuyor. Güvenli bölümü geçtikten sonra küçük bir kompleksle karşılaşıyorsunuz. Bunlar birkaç ofis ve çalışma odaları, yine birkaç laboratuvar ve tabii ki hangarlardan oluşuyor. Ve başka birkaç yer daha vardı ama her istediğim yere gidip görebilme iznim tabii ki yoktu. O yüzden bazı kısımlarda ne olduğunu bilemiyorum. Aslında görevli ve izinli de olsam girmem gereken her yere bana tahsis edilen görevli bir refakatçi eşliğinde girebiliyordum.
Tesisin içindeki düzen ve yerleşim nasıldı? Mesela yer altında ayrı katlar bulunuyor muydu?
Yer altında katlar var mıydı bilmiyorum ama bu düşük bir ihtimal. Aslında bilemiyorum, belki de vardır. Varsa da büyük bir tesis olacağını sanmıyorum. Bir dağın eteğine kurulmuş sıradan bir tesise benziyordu ve açıkçası yer altına açılan bir kapı, merdiven, asansör ya da benzeri bir şeye rastlamadım. Ama olabilir de, neden olmasın? Eğer varsa da ben bu bölümlere girebilme yetkisine sahip değildim.
It's difficult
Bu tesis ne kadar süredir var ve ne zaman inşa edildi bilemiyorum. Ancak yapılar ve eşyalar genel olarak oldukça yeni görünüyordu. Yani bu üssün yetmişlerin başında var olduğunu pek sanmıyorum. Eski olduğunu düşünebileceğim hiçbir şey görmedim.
things look fairly so
Eşyalar oldukça yeni ve birçok yapı zaten yeni boyanmıştı.
as a guess, I would installation.
Tahminen yedi ila on yıldan daha eski olduğunu sanmıyorum.
Peki S dördü kim ya da hangi kurum yönetiyor, kim kontrol ediyor?
Maaşım Deniz İstihbarat Departmanı tarafından yatırılıyordu.
By the Department of Naval Intelligence, and what
Dünya dışı araç araştırmaları hepsi geçmişte kaldı ama maaş çeklerim bu departmandan geliyordu.
research terrestrial craft beyond me, but that's that's where my checks came from.
O yüzden en azından yönetiminde deniz istihbaratının olduğunu varsayabilirim.
So I can only assume that uh, they were in charge of that.
Peki S dört tesisinde yüksek rütbeli bir asker ya da devlet görevlisi çalışanına rastladın mı?
Hayır, S dört bölgesinde hiç görmedim.
No, not at S four.
Peki S dördün genelinde ya da diğer tesislerde gördün mü?
elli birinci bölgede askeri personel görüyordum ama kimlik ya da rütbe söyleyebilmek mümkün değil.
At Area fifty-one, I believe I, I saw some military personnel, but, uh, you know, no, no one, no one I can identify or rank or.
Üniformalarında rütbe ya da isimlikler bulunmuyordu.
Bu tesisteki araştırmalar sadece Amerika Birleşik Devletleri ile mi sınırlı ya da uluslararası bir ortak çalışma gördün mü?
At one time, the Russians were involved, and supposedly there was some breakthrough by our team.
Sanıyorum bir kere Rusya katılmıştı. Söylenenlere göre bizimkiler oldukça büyük bir buluş yapmışlar. Fakat bir süre sonra çalışma durduruldu ve iptal edildi.
However, this project was split up, and right after that happened, uh, the Russians were no longer permitted on the facility at all.
Rus yetkililerin de tesise girişleri yasaklandı. Tüm bildiklerim bu kadar.
And, uh, you know, that's, that's all I know about what was discovered, why they were kicked out, when they started working with us is all unknown to me.
Ve ne keşfettiler ya da bizimle ne zaman ortak çalışma başlattılar, neden durduruldu, bu konular hakkında hiçbir fikrim yok.
Tesisteki çalışma sırasında ölen bir bilim insanının yerine işe alındın. Orada ne oldu? Neden öldüler?
Açıkçası bilmiyorum ama bana söylenen dünya dışı bir aracın reaktörleri üzerinde çalışırken ölen iki kişiden birinin yerine işe alındığım.
Allegedly, I would say, I didn't see I was told I was hired to replace one of a couple people that were killed uh, working on one of the reactors.
Sanıyorum herhangi bir sebepten dolayı çalışan bir reaktörü kesip açtılar ve reaktörün patlamasıyla ikisi de öldü.
Apparently, for whatever reason, an operating reactor, and device exploded.
Anlaşılan patlamanın gücü ve etkisi oldukça büyüktü.
The scientists that were
Küçük çapta bir atom bombası gibi düşünün.
detonation from the fairly large.
Nevada test sahasında yapılmıştı.
Uh, it was not
Öncesinde bir duyuru yapılmamış ve dolayısıyla nükleer bir test çalışması olarak geçiştirilip konuyu kapadılar.
done in the test site, and it was
Did you have any direct contact or communication with aliens?
Hayır, hayır.
Tell us about the briefing files. Under what conditions did you gain access to them?
I was
yüz yirmi bir veya dosyasının bulunduğu bir kısma götürdüler ve oturup tümünü okumam gerektiği söylendi.
briefings and really was just told to sit
Sanıyorum ki tesis hakkında genel işleyiş ve neler üzerine çalışma yapıldığı yönünde bilgilenmem içindi.
they were to maintain the There wasn't complete in-depth explanation.
Hiçbir konuda derinlemesine bilgi açıklaması yoktu.
Uh, a sentence synopsis on some of the projects that were going on.
Kaba hatlarıyla anlatılıyordu. Orada yürütülmekte olan birkaç projenin kısa bir özeti gibiydi.
Supposedly the information now this is that I told is that the crafts are
Bu benim tespitim değil ama iddialara göre uzaylı cesetleri Zeta Reticular yıldız sistemindeki bir gezegenden gelmişti.
uh, that orbited Zeta Reticuli star system, Reticuli one, Zeta Reticuli two are two
Yani bana böyle söylenmişti. Zeta Reticular bir ve Zeta Reticular iki. İki yıldızdan oluşan bir ikili yıldız sistemi.
star system. The craft allegedly there.
Ee, uzaylıların cesetleri iddialara göre oradan geliyordu.
Uh, the photographs I saw dealt just a small photograph
Gördüğüm birkaç otopsi fotoğrafı vardı ama vesikalık fotoğraf gibiydi. Uzaylı varlığın sadece başı, omuzları ve göğüs kısmı görünüyordu.
chest the, uh,
Göğüs kısmı açılmış ve içinden bir organı çıkartılmıştı. Ee, bir sonraki fotoğrafta organ kesilmiş ve içindeki farklılıklar görünmekteydi. Fakat tüm bunların benim çalışmalarımda en ufak bir ilgisi yoktu.
Showing the different chambers This is totally, I was doing.
Fotoğrafları görünen tipik bir uzaylı formu. Boy uzunluğu ya da iriliğini fotoğraftan bakarak söylemem imkansız.
From that photograph, it looked like you see a U F O lore gray.
Çünkü fotoğrafın sadece bir kısmını görebildim. Eğer doğruysa uzaylının bir metre ya da bir metre on santimetre uzunluğunda olduğunu söyleyebilirim.
How tall it was is correct. I would imagine it was half to four feet tall, but
Ama söylediğim gibi sadece bir fotoğraf görebildim ve yeterli veri yoktu.
all I got to see was a photograph.
Geçmiş tarihte bu canlıların insanlarla iletişime geçtiğini söylemiştin.
How? What was it called?
Bu nasıl oldu?
İddialara göre bu etkileşim insansız zamanda oluştu ve genetik değiştirmeler gerçekleşti.
Allegedly, this interaction has occurred and genetic alterations made.
Dünya dışı varlıkların asırlardır genetiğimizi nasıl manipüle ettiklerine dair detaylı açıklamalar var mı?
How genetics over
Genetik olarak altmış üç ya da altmış beş farklı düzeltme ya da ekleme yapıldığı ve sonunda insan ırkının oluştuğundan bahsediliyor.
interview, you had mentioned you saw what you thought may be an alien. Was it an alien? What did you see?
Aslında söylediğim ve yaşadığım şey şöyle.
Door, uh, a door that had a small
Ee, bir kapının önünden geçiyordum ve kapıda içinden teller geçen küçük bir cam vardı.
window, wires running through it, and I
Ben de geçerken içeri bir göz attım. İçeride bilim insanı ya da teknisyen olduğunu düşündüğüm iki kişi vardı.
either looking down at something, and what that something was, it caught my eye, and I
Aşağıda bulunan bir şeye bakıyorlardı. Bu baktıkları şey dikkatimi çekti ama ne olduğunu göremedim.
see what it was.
Birçok kişi orada uzaylıların olduğu, uzaylıların çalıştığı gibi iddialarda bulunuyordu.
It was aliens working around so forth, and I, I don't think that was the case, but
Tüm bildiklerim bu kadar. Ee, neden olmasın?
who knows?
Bütün bu fantastik şeyleri gördükten sonra beyniniz farklı çalışmaya başlıyor ama bu tür şeyleri net olarak görmeden gerçek olarak kabul etmemeye çalışıyorum.
Would stand on that.
Uzaylı değişim programının sonlanmasına neden olan bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılındaki kazayı bize biraz anlatır mısın?
That brought the alien exchange program eventually to a halt.
Bu da yine çevremdekilerin anlattığı bir hikaye.
Again, this is a story
Ve iddialara göre bin dokuz yüz yetmiş dokuzda bir nevi bilgi paylaşımı yapılıyormuş ve tesiste canlı uzaylılar bulunuyormuş.
allegedly what happened in seventy-nine, some sort of information exchange going on where there were aliens at the facility.
Ve bir keresinde
And at one particular point, there was an area
güvenlik personeli bir alana girmiş. Anladığıma göre güvenlik personelinin o alana girmesiyle bildiğimiz belde taşınan silahların mermileri patlamış ve söylendiğine göre varlıklardan bir tanesi güvenlik personelinin alana girmesini engellemek istemiş.
security personnel went and entered. And apparently, not the sidearms, but the bullets from the sidearms They went and entered the area, the bullets would have detonated.
Ee, ve bir kavga başlamış.
Supposedly, one of the tried to stop
Kaç kişinin kavgaya karıştığını bilmiyorum ama olay hepsinin ölümüyle sonuçlanmış ve ölüm sebepleri başlarından aldıkları yaralarmış.
The security personnel defending the area and the fight ensued, and bottom line from the that the uh, security personnel don't were involved, but
Anlatılanlarla ilgili duyduklarımın hepsi bu.
died of head wounds.
Sadece bu kadarını biliyorum.
S dörtteki görev tanımın tam olarak neydi?
Resmi görev tanımım üst düzey fizikçiydi.
Was a senior staff physicist. Uh, I don't I
Gerçekte bu pozisyonda mıydım bilmiyorum.
actually hold that position when I was because I was there so infrequently.
Çünkü çok seyrek orada bulunuyordum ve yönettiğim bir personel de yoktu.
I wasn't supervising anyone. That that was the official position I was hired under.
İşe alındığım resmi görev oydu ama bu görevi uygulayabildim mi bilmiyorum.
Whether or not I actually acted in that capacity,
Peki Galileo projesinde çalışan kaç kişiydiniz?
Galileo.
well, there were twenty-two people employed there totally.
Toplamda yirmi iki kişi.
And that Galileo project.
Sadece Galileo projesi için mi?
Hayır, projenin tamamında. Majestik özel izni olan yirmi iki kişi vardı.
twenty-two.
Ben de bu özel izne sahiptim.
I had majestic, majestic clearance was designated uh, clearance thirty-eight levels
Majestik özel izni Q izninin otuz sekiz derece üzerinde ve Q izni sadece sivillere verilen çok gizli bir izindir.
Bize ilk U F O'yu ne zaman gördüğünü söyler misin?
İlk U F O'yu sanırım ikinci hatta üçüncü gidişimde gördüm.
The first incident, uh, I believe,
Normalde otobüs ana girişin bulunduğu tesisin diğer tarafına giderdi.
the bus around the opposite facility, which was the main entrance and in.
Bu sefer hangarların yanında durdu. Bu kapılar normalde kapalı olurdu ama sonuncu hangar kapısı açıktı.
Uh, particular occasion, it pulled up
Otobüsten indik ve hangarın içinde U F O'yu gördüm.
normally closed. The last one, we came out, I saw the hangar.
Görmemle beraber içimden bu araç bütün o gördüğümüz yabancı uçan nesneleri açıklıyor dedim.
Struck me
Dünya dışı bir araç değil de sanki senelerdir üzerinde çalıştığımız geliştirilmiş bir avcı uçağı olduğunu ve insanların bunu yeni test etmeye başladıklarını düşündüm.
all U F Os out there, not thinking that it was extraterrestrial craft. Some body
Ve dünya dışı bir araca bakıyor olmama rağmen hiç insan yapımı olmadığı aklıma gelmedi.
occurred extraterrestrial that
Bunu aklımdan bile geçirmedim.
Aracın insan yapımı olmadığı kanısına nasıl vardın? Bunu ne zaman anladın?